Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beşin Temmuz ayında aldığım tüm Hot Wheels arabalarını inceleyeceğiz. Haydi gelin başlayalım. Tek tek kenara alacağım şimdi arabaları arkadaşlar. Ayrıca benim aldığım bir tane daha premium bir araba var. Ama bu videoda inceleyemeyeceğim. Çünkü yanımda değil. Haydi başlayalım. İlk arabamız Race Day Premium Corvette C sekiz R diye okunuyor herhalde. Setteki diğer araçlardaki yeşil Rex'i çok güzel. Turuncu B M W'si var. Bentley, Nissan. Bende de Corvette. Arabayı açalım. Arabanın koruması var. İçinde koruma plastikle çıkıyor. Ama onu çıkarmayacağım. Evet arkadaşlar, inceleyelim. Şöyle çok güzel bir yarış arabası. Zaten yarış günü diyor karton üzerinde de. Çok güzel. Aynaları var. Arka tarafında plakalık var. Arka stoplar, rüzgarlı da var. Her şey tam. Mükemmel bir araba. Tekerlekleri zaten kauçuk. Ops, gitmesin arkaya. Şöyle koyalım. İkinci aracımız. Videosunu atmıştım yine bunun. Market, zincir marketlerden bulduğum Ultra Magnus Hot Wheels Truckfield tır direkt. Çıkartalım. Tabii nasıl çıkartacağız? Bunun Optimus Prime'ını da çok istiyorum. Bir gün onu da bulurum inşallah. Şöyle hatta çıkartayım şunu şöyle arkadaşlar. Hah. Burada logosu var. Adını unutmuşum logonun. Çok güzel ya. Çok sevdim bunu. Arka şeyini inceleyelim. Çok hoş bir tır. Ama arkasında araba sığmıyor bu arada. Şu bölgeye araba sığmıyor. Başka bir Hot Wheels araba konmuyor. Böyle çok güzel bir tır arkadaşlar. Takalım. Bunu da buraya koyduk. Sıradaki arabamız yine bir zincir market avında denk geldiğim Snoopy. Çok tatlış bir araba. Benim film arabası aynı zamanda. Bunu açmadım çünkü rafımda kutusuyla sergilemek istiyorum. Çünkü film arabası böyle.
İnceleyelim. Önde motoru var. Kaç silindir de sayamadım şu an. Yeşil jantlar. Üstünde de bir köpek mi? Herhalde köpektir. Çok güzel bir araba. Arkasına da bakalım. iki yüz ellide yüz otuz ikinci araba. Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi benim bir araba daha aldım. O arabayı da tam şurada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şu anlık yanımda değil. İleriki zamanlarda onun da inceleme videosunu atacağım arkadaşlar. Sıradaki arabamız Mazda M X beş Miata. Bunun bende grisi vardı. Kaç, bir iki ay önce bulmuştum. Bunun yeşili de çıkmış. Antep fıstığı yeşilinde. Açmadım bunu. Açacak vakit olmadı. Arkasında Race Day, ay pardon, Legends Tour arabası kazandığı için. Çok güzel bir araba. İnceleyelim. Arka stopları var. Boydan boya bir şerit led gibi. Tasarımlı zaten. Body kitleri var. Kapısında bir şey yazıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Önde farı falan var. Çok güzel ya. Çok hoş bir model. Arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.